Hoş geldiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, rütbe atlatmayacağız. Yeni gelen mega kutu Darryll'i deneyeceğiz. Maçta görüşürüz. Evet arkadaş arkadaşlar maçtayız. Mega kutu Darryll'i deneyeceğiz. Bugün oyuna girdim arkadaşlar. Ve verdi. Galiba herkese vermiştir. Güzel kostüm arkadaşlar. Ben sevdim. Oyun bunu bedava verdi ve arkadaşlar biliyorsunuz ki Buzz ve Griff karakteri gelecek. Galiba Buzz iki gün sonra gelecek. Çünkü yazıyordu yeni savaşçı gelecek diye. Of ya. Mega dediğim gibi bundan hiçbir karakter rütbe atlamayacağız. Hmm. Sadece şey yapacağız. Mega kutu Darryll'i deneyeceğiz. Arkadaşlar video ama sebebim hiç karakter çıkmadı yani. Rütbe artık Poco'yu falan yeter. Hep onlar rütbe atlattım. Biraz yeni karakter çıksa güzel olacak. Keşke yani mega kutudan çıksa arkadaşlar. Herhangi bir şeyden çıksa güzel olacak. Nasıl? Nasıl öldürdü ya? Abi eksi dört ne ya? Arkadaşlar lütfen abone olun. iki yüz abone de suratımı göstereceğim. Hadi artık ya. Hadi. Allah'ım. Şunları ben toplayayım ki çok işime yarıyor arkadaşlar. Al. Şunu da al. Vur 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 vur. Vur. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, beş dakika telefon çaldı. Öldür. Oo. Vurmam lazım. Evet. Çok güzeldi. Çok güzel indirdik onu. Gel sen. Hoppa. Bunu da aldık. Arkadaşlar on bin kupa olacağız. Ee, onun videosu gelecek. Bir on bin kupa olalım. Hayır ya. Arkadaşlar yok. Jacky'yi öldürmek biraz zor. Hı? Vur. Hop. Vur. Hayır. Nasıl olur ya? Mega kutu Darryl mükemmel arkadaşlar. Ee, ben sevdim. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazın. Nasıl? Nasıl bir kupa? Nasıl bir kupa? Arkadaşlar kupamı vermedi galiba.
Çünkü ben ikinci oldum ve artı sekiz aldım. Galiba veremedi. Gördüğünüz size bir kupa koydu arkadaşlar. dokuz bin otuz, dokuz bin dokuz yüz otuz dört oldu. Hayır, vur vur vur. Aha, Darley Darley. Seni öldürmem lazım ben. Kaç. Uf, güzel kaçtım. Nasıl? Oo, adamın beş tane var. altı oldu. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Abi kaç deyince kaçmıyor. Dondu oyun. Anlamıyorum arkadaşlar, oyun kaç gündür bende donuyor. Ee, e, onun adı neydi arkadaşlar? Brawl Stars üç D'yi izlemediyseniz, hala e, izlemeyen varsa izleyebilirsiniz. İç moddan oynadım arkadaşlar. Çok güzeldi. Oyun oyunu bayağı bir sevmiştim. Belki oyunu, onun videosu gelir. Fazla bir like bekliyorum. Yüksek like'lar. Öyle gelir arkadaşlar. Hayır. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Nasıl? Ölmedi ama. bin üç yüz can ne ya? Bu B var ya. Bakalım. Oha. Ee, bize arkadaşlar bu hafta yıldız lazım. Neyse hadi işte jeton işte arkadaşlar. Rico var. Vur. Arkadaşlar bazen e, videolar gelmeyebilir. Ama da şimdi atacağım bayağı video. Bunu hiç merak etmeyin. Hadi. Gidelim bakalım. Hop. Gel ya. Vur vur vur. Vur, hayır. Aa. Hayır ya. Yeter artık, yeter ya. Shelly niye ölmüyor? Arkadaşlar hiç yani ölmüyorlar. Yeni karakter keşke çıksa arkadaşlar. Ee, çıkmıyor. Anlamıyorum ki. Vur vur vur. Tamam. Şunu da vuralım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz abone olacağız.
Ve biliyorsunuz ki suratımı göstereceğim. Arkadaşlar bunun e, o, şunu böldüreyim. Şu arkadaşlar mesajla mesajda arkadaşlar şurada vardı ya, bu Darley'in yeni gelen mega kutu mesaj yerine eklememiş. Anlamadım, bize vermişti. Artı iki kupa. Durun. Neredeydi o? Neyse arkadaşlar. Aha durun. Şunu bir şey yapalım. Tamam. Açalım. Ya bir karakter ya. Karakter çıkmıyor. Nerede o? Burada. Yükseltelim. üç seviye Gale'ımız var. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Bize kupa da lazım arkadaşlar bayağı bir. Biliyorsunuz ki on bin kupa olacağız. Gel gel gel. Şunları bir alalım. Al. Şunu da almam lazım, al. Aldım. Hayır. Bitten kaçmam lazım. Şunu ona. O. Tamam aldım. Üç tane şey oldu. Nasıl? Oha. Haçtığına bak. Hayır yapma yapma. Artı beş kupa. Bir savaş daha kazanırsak güzel olacak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, gördünüz. Bir beş dakika bekleseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, aynen gördüğünüz gibi çok az kaldı Stu'ya. Hemen maça başlayalım. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi. Dal. Dal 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 dal. Dal. Öldür. Lan vur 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 vur. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bay bay. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.